Herkese iyi akşamlar. Bugün on altı Mart iki bin yirmi bir köye gidiyorum. Şu anda derede Ahmet Turan'ın evini, rahmetli Ahmet Turan amcanın evini geçtik. Şu anda Yıldız Alabalık tesislerinden geçiyoruz. Osman abinin yerinden. Yağışlı bir hava var. Kar yağmıyor ama kapalı. Trabzon'da daha çok yağmur vardı. Bazı nedenlerden dolayı bu aralar daha sık sık, sık köye gidip gelmeye başladım. Artık yolların her metresini ezberledik gibi bir şey oldu yani. Git gel, git gel, git gel. Tabii yollar son zamanda eskiye göre biraz daha iyi. Biraz daha rahat gidip geliyoruz. Bibat yolu hariç tabii. Grup yolu çok kötü. Biz şu anda ee, Hilmi'nin döneği, yani benim dedemin anne tarafından dedemin yerinin oraya doğru ilerliyoruz. Bu akşam bu yolda ilerlerken aklıma şöyle bir şey geldi. Yaklaşık on yıl oldu buralardan araba kullanarak gidiyorum. Yani daha önce dolmuşla gidiyorduk. Kendi özel aracımızla gitmeye başlayalı on yıl civarında bir şey oldu herhalde. Şunu fark ettim ki <clears throat> ee, ben bu dere yolundan yukarıya doğru, köye doğru çıkarken muhakkak e, yaşlı insanlardan birilerini rastlıyordum bu yollarda. Yani genelde gündüz olunca. İşte rastlıyordum, durup selam veriyordum, arabaya alıyordum, kahveye gidiyorlardı. Ee, muhabbet ede ede, ben de seviyorum zaten eski insanlarla sohbet etmeyi. Muhabbet ede ede yukarıya doğru çıkardık. Şimdi şu, son zamanlarda baktığım zaman artık kimseyi rastlamıyorum. Yani bu insanlardan, çünkü şöyle bir düşündüm.
Bu insanlar yavaş yavaş gitmiş. Hiçbir şey anlamadık. Mesela ilk başta aşağıda e, Ahmet Turan amca vardı. Yeni rahmetli oldu. Allah rahmet etsin. O gitmiş. E, gel yukarı. E, Hüseyin Kara amca vardı. Hüseyin amca. Çok değerli bir insandı gerçekten. Ee, benim çok sevdiğim bir insandı. Çok çayını içtim. Kesinlikle köyde çay parası verdirmezdi. Yine onun e, abisi sanırım. Onun büyüğü Ali, Ali dayı vardı. Bambaşka insanlardı gerçekten. O da rahmetli oldu yakınlarda. Yani çok tuhaf bir durum. Daha bu yollarda artık kimseyi rastlamıyoruz. Onlardan birini muhakkak denk gelirdim yani her gidişimde. Şimdi ilginç geliyor. Tuhaf bir eksiklik gibi geliyor. Yani buradan bu dere yolundan köye yalnız çıkmak bir eksiklik oluyor. Hepsine Allah rahmet etsin. Hepsi ayrı ayrı değerli insanlardı gerçekten. Şu bir gerçek, bir nesil bitti artık. Dedelerimizin nesli tükendi. Yani hafızamız da diyebiliriz. Bir nevi hafızamızdılar. Bizim bilmediğimiz, yetmediğimiz devirleri onların canlı şahidiydi. Onlardan dinliyorduk. Birçok şeyi dinledik. Birçok hikaye, birçok gerçekleri biz onlardan öğrendik. Yani bu nesil hangi nesildi? bin dokuz yüz otuzlar veya yirmi beşlerden doğan insanlar da bunlar. Bunlardan çok kimse kalmadı gibi. Şimdi e, bizim önümüzde bir babalarımızın olduğu kuşak var. Bu da elliler kuşağı var. Yani elliler, elli beşler falan. Allah onlara uzun ömür, sağlık versin diyorum. Ee, yavaş yavaş köyün merkezine de geldik sayılır. Herkese iyi geceler, iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.